Sultan II. Abdülhamit'in Tahttan İndirilişi. 30 yıldan fazla padişahlık yapmış Sultan II. Abdülhamit Han, Said Paşa başkanlığındaki Meclis-i Mebusan 31 Mart olayıyla bağlantısı olduğu gerekçesiyle Sultan II. Abdülhamit'in 25 Nisan 1909'da tahttan indirilmesini yönünde karar verdi. Ayan Meclisi üyesi Gürcü Arif Hikmet Paşa, Dıraç Mebusu Arnavut Esat Toptani Paşa ve Selanik Mebusu Musevi Emanuel Karasu Efendi'den oluşan bir parlamento heyeti 27 Nisan 1909 tarihinde Yıldız Sarayı'na geldiler ve 2. Abdülhamid'e kararı tebliğ ettiler. 2. Abdülhamit kendisine bu kararı okuyanlara baktı. Dedi ki bir Gürcü, bir Arnavut, bir Musevi beni tahttan indiriyor. İkinizde Türk yok. Allah'a hamd ederim. 2. Abdülhamit tahttan indirilince İstanbul'dan uzaklaştırıldı. Selanik'e sürgüne yollandı. Selanik'te Alatini Köşkü'nde gözaltında tutuldu. Balkan Savaşları'nda Selanik'in kapılarına dayanan isyancılar, Balkan devletleri, Selanik'i almadan Abdülhamid'i Selanik'ten tekrar İstanbul'a getirdiler. Bediüzzaman Hazretleri kendisi için Şefkatli Sultan demiştir. Yıldız Sarayı'nı Darülfünun yapmasını tavsiye etmiştir. İkinci Abdülhamid'i baskıcı idaresi sebebiyle zaman zaman ikaz etmiş, hürriyet ve meşrutiyet lehinde yazılar yazmıştır, konuşmalar yapmıştır. O dönemin bütün İslamcı yazarları, düşünürleri Abdülhamid'i baskıcı kabul etmişlerdir. Ama gelen İttihat ve Terakki'nin yaptıkları karşısında Abdülhamid'i mumla aramışlardır ve kendisinden manen özür dilemişlerdir. Tabi İslamcı yazarların, Müslümanların şahıslarla bir düşmanlığı alıp veremediği yok. Yaptıklarına göre konuşmuşlardır. Onun için dönemin çalkantısı herkesi bir tarafa savurmuştur. İkinci Abdülhamit eleştirilmiştir ama yaptıklarının hikmeti ve yalnızlığı ortaya çıkmıştır. O tahttan indirilince Osmanlı Padişahlığı, Osmanlı İdaresi, Osmanlı Devleti yıkılmıştır. Aslında büyük son Osmanlı Padişahı 2. Abdülhamit'tir. Ama ne yazık ki ülkedeki ihanetler, milliyetçilik akımları kendisini rahat bırakmamıştır. Birkaç defa Ermeni suikastı olmuştur, kurtulmuştur. 2. Abdülhamit 1909 yılında tahttan indirilmiş oldu. Vefatında İstanbul halkı büyük bir kalabalıkla cenazesine iştirak etmiştir ve kıymeti anlaşılmıştır. 2. Abdülhamit okul kitaplarında yerden yere vurulurken muhalif yazarlar da göklere çıkarmaktadır. Böyle bir durumu vardır. Ya çok övülmüştür ya çok yerilmiştir. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun.